İyi günler Karasu Cihan Haber sayfası takipçilerimiz, sizlerle birlikteyiz. Güne dair gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Birkaç gündür gelen yorumlar ve telefonlar oldu. Geçen gün şimdi biraz daha toparlanırsak konuyu ele alacağım. Benim reklama ihtiyacım yok. Hele hele hayır hasanat işlerinde yapacak olduğum herhangi bir reklamlık bir şey yok. Zaten yaptıklarımızı yıllardır gizli de bir elin verdiğini bir el görmeden yapmaya çalışıyoruz. Çok değerli kardeşlerimiz, takipçilerimiz yorumlar yapmışlar. Sanırım sayfayı takip etmediler. Haberin öncesini ve sonrasını da takip etmediler. Geçtiğimiz gün Karasu ilçemizde cumartesi günü yapmış olduğum canlı yayın esnasında bir vatandaşımız hemen karşımıza geldi. Seni de takip ediyoruz, ihtiyaçlarım var dedi ve şöyle bir olayla karşılaştık. Cumartesi günü Serdar Eczanesi nöbetçi Serdar Eczanesi nerede? Ev kirası verir misin? Ve sağlıkçılar mı? Bunları tek tek ele almamız gerekiyor. Evet, kuru yemişçilerimiz açık. Bugün nöbetçi eczaneyi de Karasu'yla ilgili nöbetçi eczaneyi de sizlere hemen aktaracağım.
Yok.
Evet, seni tanıyabilir miyiz önce?
Mustafa Şirvan.
Mustafa abi, emekli misin?
Yaşlık maaşı alıyorum.
Yaşlılık maaşı kaç para alıyorsun?
700.
700 lira yaşlılık maaşı alıyorsun.
500 lira ev kirası veriyorum.
500 lira ev kirası veriyorsun.
Evet, orada boyacılık yapıyorum hiçbir şey.
Kent Park'ta boyacılık yapıyorsun. Geçen gün de bana demiştin gıda ve kömür ihtiyacım var diye.
Evet.
Bu konuda ben de Ali Sarıoğlu'na söz... Evet değerli takipçilerimiz, bu beyefendi geldi, yolda durdurdu bizi. Birkaç gün öncesinden de söylüyordu. Kaymakamlığa, belediyeye gitmesini de söylemiştim. Ve o gün de kendisi canlı yayınımızda geldi ve benim ihtiyacım var dedi ve bunları da sıraladı, yiyecek yiyeceğim yok diye. Ve bundan sonraki gelişmede de biz hemen o gün kendisine yardımcı olmaya çalışacağız abi amca dedik ve devamında da biz bize verilen aranıldık. Bu konuyla ilgili de şöyle bir Cengiz Özdemir, Ali Sarıoğlu'dan bizlere şu anda temin ettim. Gidip deposundan aldım. Turgay Kara abimiz yarın. Şimdi durum bundan ibaretken kişiye ulaştırdık. Tabii ki bir sürçülisanımız, hatamız olmuş demektir. Allah razı olsun diyen de var. Allah kabul etsin diyen de var. Cihan Bey kimsenin reklamını yapmaz. Bana ne denmiş burada?
Aşağısı abi.
Evet, bir aşağıkinde şu yapılan hayır mı reklam mı? Bence düpedüz reklam, yapılan felaket ayıp, yardım yapılıyorsa gizliden yapılır, reklam yapa yapa değil. Kınıyorum amcanın halini, ne üzüldüm, muhtaç ama reklam için kullanılmış diyor. Yani adam çıkmış sokağa açım diyor, beni çek diyor, bana yardımcı olacak olan varsa bana ulaşsın diyor. Kimseden 1 lira para alıp da 1 lira kimseye getirmeden ben Gülşah Hamza Andoğlu bu yorumu yapmış. Hazal Berk, Cihan Bey kimsenin reklamını yapmaz, amcanın durumu yoktur söylemiştir. Cihan Bey de duyarlı insanlar görür, yardım eder diye vesile amaçlı yayınladı. Ne kadar büyüttünüz diyor ki bunun altında tam anlamıyla linçe uğramış yorumlar da var. Selam Cihan kardeş, yardımın lütfen reklamını yapmayın. Cenab-ı Allah ne demiş diyor. Cenab-ı Allah komşusu açken tok yatan bizden değil de unutmayın, böyle bir şey de var. Eğer sokakta dilenircesine yardım isteyen, açım diyen varsa benim de cebimde para yok. Bununla ilgili de hayır hasanat yapacak olan var mı diye buradan sizlere bu yorumları da kaldıracağım. Bundan sonra kim kime nasıl bir yardım yapıyorsa da yapsın, insanın bütün iyi duygularını alıyorsunuz. Ben yıllardan beri reklam yapmadan sizlerle hayır köprüsü olmaya çalışıyorum. Bu kişiye getirdiğim 2 çuval kömür yetmeyeceği için adamın şekli, yüzü, mesleği nerede olduğu ortada diye buradan yapılan yorumlar arayıp da bana gelen dilekler, temenniler gerçekten beni bu konuda yordu. Mehmet Silanoğlu, Cihan kardeş yardımı lütfen reklamını yapmayın. Cenab-ı Allah ne demiş diyor. Ve yine Ender kardeşimiz ayıptır ya bu ne bu Cihan Emre abi sana yakıştıramadım demiş. Ender kardeşimiz yakıştıramamıştır, doğrudur. Her şey bana yakışmıyor. Bu memlekette açken insanlar sokakta ben açım diyor da biz eğer evimizde huzurluysak resmen ihtiyaç sahibi olan insanlar üzerinden reklam yapmışsınız demiş. Ender kardeşim bu yorumu yaptıktan sonrasında bir de beni aradı. Tabii ki ben saygı duyuyorum Ender'e de herkese. İnsanlar üzerinden reklam yapmayın diyor. Bizim milletvekillerimiz Sakarya'da aç yok diyor. Sokakta vatandaş ben açım diyor. Şimdi hangisini kime aktaralım? Kimsenin burada Karasu'da kimlere ne gibi iyilikler yaptığımız ya da yardımlar getirdiğimiz kurumlar arasından, hayırseverler arasından bu beni bugün gerçekten çok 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 yıprattı. Hele hele Karasu'da Beni bu kadar iyi tanıyan insanlar bu yorumlara iştirak ettiyse yani denecek hiçbir şey yok. O adam şurada boyacılık yapıyor. Gidin bakın. Kimi diyor ki o adam kahvelerde oturuyordu. Ya kardeşim istemiş. Adam utanmıyor da. Burada iyiliği yapan kişiyi de söylemekle ben kendim dilendim kömürü. Kendim gittim Özmar'dan dilendim bu adama verin diye. Verir misin diye. Yani bunun altına bir önceki haberi seyretmeden bir sonraki paylaşımla böyle bana gelinmesi kaldırıyorum. Tamam, adamı ben adamın istemesine rağmen yayınlamışsam adamı teşhir etmeye gerek yokmuş. Adam açım diyor. Hadi yarın kim düşünecek bu adamı? Kaldırıyorum veya böyle aileleri. Tabii ki biz yetim, öksüz, evinde yakacağı olmayanlara ulaşıyoruz ki çok kişiye ulaşıyorum. Sosyal mesaj vermek istedik. Medeni cesaretiyle param yok, açım, açıktayım diyen insanı yayınladık. Başka yorum var mı burada?
Var abi bu.
Allah razı olsun verenden alandan. Verilen 2 torba kömür adamın rencide edilmesi dağlar kadar Allah. O zaman Ekrem İmamoğlu oturduğun yerden klavyeden yazacağına adama kömür getirmen için ben bu paylaşımı yaptım yani. Adamı 2 torba kömür alabildim ben, tamam mı? Başka birisine eğilip 2 torba kömür alıp da 2 gün yakabileceği kömürü aldım getirdim.
Sertaç Bıçkan var. Gülşah Hamza Anadolu var.
Hasan Güldür yapılan yardımın reklamı olmaz demiş. Bu ne la diyen de var. Bence bu yardım değil reklam olmuş Hüseyin Altınbulak demiş. Nevten Kaplan var, Sefer Aslan var, vesile olanlardan Allah razı olsun diyen var. Ve beni tanımayanlara buradan sesleniyorum. Sayfamı takip etmeyin. Beni de böyle linçe sürüklemeyin. Buradan kötü yorum yapanlar değil, yani kötü yorum değil de beni sanki sayfalarımı çoğaltmak için bir aracı olarak kullanmışım gibi diyor. Başka nerede abisi var burada yorumlar?
Gülşah Hamza Anadolu'nun altında abi.
Nerede?
Bu uzunca yazının altında hemen.
Bunun altında mı? Gülşah.
Aynen.
Şu yapılan hayır mı reklam mı? Bence düpedüz reklam. Yapılan ayıp.
Onun hemen altı. Yardıma muhtaç olan vatandaş gösterilmez, ayıptır ayıp falan diyor.
Evet Sertaç. Yani benim sizlere buradan aktarmak istediklerim sosyal mesaj içerikliydi. Bunca derdimizin, sıkıntımızın arasında yani bugün şu konudan dolayı içimdeki insanlık duygusu bitti. Yani sokakta açım diyen insana da cevap vermeyeceksek, cebimizde buna göre paramızla mı yoksa nasıl bir duyguyla buna yaklaşım yapacağız? Çıkın sokaklara, market önlerine bir bakın bakayım. O market atıklarını toplayıp evine gidenler.
Ne durumdalar? Tüylerim diken diken oldu. İşte Cihan Emre Karasu da bir yere gelemez. Bu Karasuluların bakış açısı böyle olmaması lazım. 40 mahallemizin 40 mahallesinde de erzak dağıttığımız günler oldu. Bir kere fotoğraf yayınladım mı? Bir kere kendi adımı zikrettim mi? Bu kadar olmaz. Özellikle hani buraya yorum yapıp da beni arayan arkadaşlarımıza da çok üzüldüm. Önce beni arasaydınız, dostsak önce dost acıyı söyler. Abi kaldır deseydiniz kaldırmaz mıydım? Abi kötü yorumlar yapılıyor deseydiniz ben bunu kaldırmam mı yani? Bana gelen para olmuş da buradan hani ben kendi hesabımı verip de birisine yardım mı istemişim kardeşim? Hani benim bir hesap numaramı atıp da bana para yollayın mı demişim. Çok üzüldüm. Allah yani ne bileyim yani şurada reklam yaptığımı düşünenler beni çok üzdü. Benim böyle bir kişi olmadığımı bilmenizi isterim. Demek ki yarın biz bir hesap numarası verip para toplayıp fakire fukaraya Allah göstermesin. İyi ki de bugüne kadar yapmamışım. Kimseye aracı da değilim Muzaffer Yavuz Yiğit. Numara atmana da gerek yok. Yarın belki de birileri bu reklamı yapıyor diyenler yarın Allah göstermesin bir kuruşu, bir gramı, bir lokması da lazım değil. İyilik yap, başın ağırsın. Buraya çıkıyormuş demek ki. Ama milletvekili çıkacak, diyecek ki bu milletvekili Sakarya milletvekili, Sakarya'da aç yok diyecek. Sokakta çek beni Cihan yayınla ben açım diyen insanı yayınlamak kamuoyunda böyle suçsa ben en büyük suçu işledim. Bu da bana büyük bir ders oldu. Yani çok çok büyük böyle halkalı küpeli ders oldu. Zangır zangır titriyorum şu anda ve oraya yorum yapanlar inşallah buradan seyredersiniz. Allah'a şükür ben kimin verdiğini kime verdiğini getirdim, yayınladım. Bundan sonrasında da kaymakamlığımız orada, sosyal hizmetler orada, belediyemiz burada, milletvekillerimiz arada geliyor. Aç olan artık onları bulup onlara anlatsın. Ne diyebiliriz? Ben bunun öncesi ve sonrası olduğu için size de gösterdim. Yolda giderken adam geldi, açım dedi, cezaevinde çocuğum var dedi, evde yakacağım yiyeceğim yok dedi. Bunu duyup da gece evde rahat uyuyamayacağım için ben yani evimdekini de getirip verecek bir babanın oğluyum. Allah rahmet eylesin, biz babamızdan bunu gördük.
Yani çok yıpratmaya gerek yok. Sürekli sizlerle karşı karşıya, yan yana, ailemden, eşimden, çocuklarımdan daha çok sizlerle beraber olma yolunda giderken burada böyle bir lincin altında olmak ki sizler de bunu gördünüz. Yorumla Cihan bunu yapmaz diyecek olan yani olumsuz yorumun yanında olumlu yorumun az olması da çok zoruma gitti yani. Ve ben bugün içimdeki insanlık duygularından cımbızla değil böyle direnle çekilip alınan duyguları yaşattı bana bu olay. Doğru, eğer bir mahallede aç varsa önce o mahallenin muhtarı, sonra o mahallenin siyasi temsilcileri, sonra o ilçenin kaymakamı, o ilçenin belediye başkanı, olmazsa Büyükşehir Belediyesi, olmazsa Kızılay'ı gidip bu insanlara yardım etmesi gerekiyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah bana hiçbir zaman yaşatmasın. Yani bu olayı reklama çevirdi olarak değerlendirilmesi beni çok üzdü. Demek ki biz birilerine yardımcı olurken yarınlarda da hakkımızda kötü şeyler konuşulabilecek bir noktadaymışız. Ama ne diyelim? Benim ilçemde hiç aç, fakir, fukara yok, engelli yok. Benim ilçemde herkes birbirine çok güzel yardım ediyor. Ekmek alamayacak parası olan yok. Fırınlarda bedava ekmek dağıtıp hayır işlemeye de gerek yok değil mi? Yani olayın bu yönüyle baktığımız zaman. Evet, herkes sevgililer gününe hediyeler alsın, paralarını harcasın, tek taşlar alsın. Kendi internetimle kendi cebimden bu kadar fedakarlık vaktimden ederken şurada şu yorum lincinde yıkılmış olmak benim Karasu'daki bundan sonraki hayır hasanat işlerindeki son nokta yerine gelmiş olmam demek. Oradan birçok vatandaşımız hayır hasanat yapmak istiyorsa Karasu Belediyesi'ne, Karasu Kaymakamlığı Sosyal Hizmetlere ulaşabilirsiniz. Buradan yardımlarınızı verip ve kontrol edebilirsiniz. Hani biz bu bağışı yaptık, bu bağış kime gitti diye de oradan da takip edebilirsiniz edebiliyorsanız. Diyorum ya, hani ben değil, burada Yalı Mahallesi Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Sayın Murat Bey çıksın, Regaip Çelik Bey çıksın, anlatsın. İhtiyaç sahipleri var mı yok mu? Tolga Öksüz değerli avukatımız. Hani biz kimi reklam etmişiz? Ben bugüne kadar kime neyin reklamını yapmışım? Ben kendi fotoğrafçı dükkanımın reklamını yapmadım.
Demek ki sosyal medya artık Cihan Emre'nin bu yürüyüşünü değil, şurada kaza oldu o haber. Yüzümü de size çok göstererek çok eskitmişim demek ki. Herkes telefon edip de çok rahatlıkla istediğini söyleyebilecek bir kişi olmuşum. Yani gerçekten takılmak değil. Mustafa Sarı abim yayına geldi. Mustafa abi Adapazarı'ndasın. Demek ki Karasu'yu terk edenler Fuzuli Karasu'yu terk etmiyormuş. Karasu'ya dışarıdan gelip de yatırım yapanlar içeridekilerin kaçmasından sebep oluyor. Yani daha denecek hiçbir şey yok. Cebimde 100 TL ile gezerken 50 lirasını sizlerle harcıyorum. Kazancımızın çok olması ya da olmaması değil. Daha hiçbir şey demiyorum. Karasu'da Cihan Haber'in, Karasu Cihan Haber'in bu şekilde Karasulu, özellikle Karasulular tarafından bu şekilde reklam yapıyor havalarına vermiş olmaları beni anlatılmaz. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun diyeceğim az sonra. Ama bu kadar olmaz yani. Oradan yorum yazıp da beni telefonla arayana kadar yorumu yazmadan abi şurada yanlışsın, kardeşim şurada yanlışsın, bunu yapmasaydın. Ama siz telefonunuzu elinize alıp da o anları görüyorsunuz. O anları yaşıyorsunuz. Öncelerini ya da sonralarını takip etmiyorsunuz. Aç olan belediyenin önüne gelsin, orada otursun. Aç olan kaymakamlığın önüne gitsin, orada otursun. Biz kimlerin aç olduğunu, kimlerin kimlere ne yardımlar yaptığını, eğer buradan söylenilmesi gerekiyorsa benim ilçemde Koyuncu Mustafa abimizi arayabilirsiniz. Adem abimizi, canavarı, kesilen adakları bile kendi arabamla dağıtıyorum. Kim ya anlatılmaz bunlar. Ben bunları yani insanlar bir lokma bir şey yiyebilsin. Karşımıza geçmiş adam diyor ki ben açım. Nerede benim ilçemin ana muhalefeti? Niye bu insanlara konuşamıyor bu insanlar aç olduklarını? Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İyi Parti'ye niye onların kapılarında yatamıyor? Neden onlar memleketimde aç olduğunu söylemiyor, ben söylüyorum? Evet. Hastaneye gidip de geriye gelemeyecek olanları kim gidip alıyor Karasu'da? Tomografi cihazı yok. Çocuk kafasını çarpıyor. Annesiyle hastaneye gönderiliyor. Geriye gelecek gecenin biri ikisi hastaneden çıkartılmış. Kim gidip alıyor? Bunlar da hayır hasanat değil mi? Yani sadece biz vatandaşın aç olduğunu adam da saklamıyor. Şu kadar maaş alıp bunun üzerinden reklam yapmışım. Kardeşim ona bakarsanız bir dünya milletvekilleri, belediye başkanları, Kızılay yardım yaparken bunları veriyor. Ya benim dalım budağım kalmadı. Yani meyve veren ağaç taşlanır. Benim üstüme kaya atılıyor artık. Bu da insanın psikolojisini bozuyor. Ondan sonra da çalışan ekip arkadaşlarımıza biz para kazanıp da para vermeye çalışıyoruz. Gençler uyuşturucuya, kötü yerlere gitmesin diye yanımızda bir oluşum kurmaya çalışıyoruz. İşsiz kalınmasın diye, sahipsiz kalınmasın diye. Gördüğünüz bir oda, bir bilgisayar, bir de cep telefonuyla sırtı unlu, dermenci gözüken Cihan Emre. Klavye başında yazması da vurması da kolay. Şu andan itibaren yayınlarımızda sizlere daha hassas davranmamız gerektiğini öğrendik. Ama şunu söyleyeyim, hiç kimseden hiçbir şekilde para talep etmedim, etmiyorum, etmeyeceğim. İhtiyaç sahibi olan kişi arıyorsanız bana ulaşın, ben kişinin bizzat cep numarasını size veririm. Yani yarın birisi de çıkıp benim hakkımda ben para yollamıştım, yardım yapacaktı, yapmam, Allah göstermesin, Allah duyurmasın böyle bir şeyi. Böyle bir şeyi zaten hiç talep etmedim, kabul de etmedim. O amca için kahveye gidip oyun oynuyormuş, bilmem ne sigarası içiyormuş, bilmem ne yapıyormuş. O bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bir o tarafıyla uğraşıyorsun, bir bu tarafıyla uğraşıyorsun. Hani Allah ıslah eylesin diyorum. Yani insanın kendi insanının kendine verdiği zararı 1 milyon kişi toplansın bana veremez. Allah ne diyeyim yani, aç olan muhtarına gitsin, kaymakama gitsin. Çok doğru. Ben ne büyük hıyarlık yapmışım, ne büyük hıyarmışım. Bu memlekette böyle sistemi güzel, böyle güzel şeyler varken biz hala bunlarla uğraşıyoruz. Açım diyeni yayınlamak bile suç oldu bu memlekette. Aç olana yardım edeni yayınlamak bile suç oldu adeta. Bu sinirim geçecek gibi değil. Hakkınızı helal edin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Siz klasik haber sistemine alışmış bir kitle var artık. Kralın çıplak olduğu yerde kör, sağır, dilsizin çok olduğu bir ülkedeyiz. Onu net gördüm artık. Klavye başında oturmuş, elinde sopa. Ne yapar bu hata? Vur sırtına. Öbürü de bekliyor aynı şeyi ama ben bunu hak ettiğimi düşünmüyorum. Ve hakkımı ben herkese helal ediyorum. Helal hoş olsun. Benim üzerimden bilip bilmeden yazan, çizen, söyleyeninle de öbür dünyada inşallah Allah, yani ben helal ediyorum. Ama Allah Teala derse şöyle bir hesap var. Ben bir yanlışım varsa bu amcayla da, bu amcayı size karşı rencide ettiysem o konuda da varım.
Herkese hesabımı da veririm önce Allah'a. Burada tamamen vicdani ve tamamen insani duygularımla samimi, sizi de ailem görerek bu işin içindeydim. Lütfen o yorumları kötü yapan Gülşah Hamza Antoğlu, beni tanımamışsınız, sayfamı terk edin. Yine kimmiş? Yardıma muhtaç olan vatandaş gösterilmez diyen Sertaç Bıçkın. Ben gerizekalı, aptal, manyak, egoları çok yüksek biriyim. Sen bu yorumu yapmışsın, sen benden zekisin. Böyle çok zekiler böyle aptal insanları niye takip ediyor onu da anlamış değilim. Allah'a emanet olun. Hepinize saygı, sevgi, hürmetler. Çok söylenecek bir şey yok. Reklam yapıyoruz, kabahatlıyız. Normal vatandaş reklamı alıyoruz, yapıyoruz. Reklam sayfasında ne veriyorsunuz, ne istiyorsunuz? İnternet faturamı, kiramı yatıramıyorum dediğim zaman biriniz arıyor musunuz? Arayanlardan, soranlardan, destek olanlardan Allah razı olsun. Yani çıkın sayfamdan. O kadar basit ya. Size göre değilsem başkalarına göre olduğum gibi olayım. Kimin yakasına para için, ne için sarıldım ya? Allah'tan korkun, gece 3'teki depremi yayınlıyorum size. Bilginiz olsun. Belki akrabanız vardır orada diye. Daha ambulansın gitmediği trafik kazasını yayınlıyorum ya. Daha ne yapabilirim sizin için? Karasu'da yağacak olan yağmuru, bir hafta sonra yağacak olan karın bilgisini aktarıyorum size. Ama siz ne istiyorsunuz? Meclis toplantısı yapıldı. Bir fotoğraf, bir yayınlama. Kaymakam şuraya gitti, bir fotoğraf, bir yayınlama buraya. Karayolları geldi, üst geçitin altını temizledi buraya. Milletvekili şunu dedi, öbürü de bunu dedi. İstenilen bu mu? Buysa beni takip etmeyin. Bunları duymak isteyenler benim sayfamdan çıksın, gitsin. Başka sayfaları takip etsinler. Karasu'daki uyuşturucuyu konuşma, fakiri konuşma, fuhuşu konuşma, dolandırıcıyı konuşma, hırsızı konuşma. Ondan sonra ben güzel bir Türkiye istiyorum. Öyle yama yok. 20 yaşına geldiği zaman çocuğum hap içiyor, esrar içiyor, bu emniyet çalışmıyor demeye başlarsınız. Hakkınızı helal edin. Benden yana varsa da sonuna kadar helal olsun. Amacım kimseyi kırmak, üzmek değil. Amacım sadece yaşanılanları göstermek. Yani bacılarımız şimdi burada ihtiyacı olan bacılarımız sokağa çıkıp da o adamın dediğini diyemiyor. Ne olacak onlar? Kimden isteyecekler? He?
Bir düşünün bakayım, kız kardeşinizi, annenizi aynı durumda, evinde sobası yok, yetim öksüzü var. Kimi arayacak? Kaymakamlığa gitmiş, babasından üzerine bir tane tarla var diye yardım çıkmamış. O kadın ne yapacak? O bacım ne yapacak? Benim de iki tane kız kardeşim var. Bakın 99 depremindeki çok zenginler çok fakir oldu nesli geri ileriye geldiği zaman. Yani bir düşünün ya. Yani ben şimdi bir bacımızın yardıma ihtiyacı olduğu için ablamın yerine koyarak ona gidip de bir kumanya verdiğim zaman suçlu muyuz? Ona bir zorlu marketten kumanya alabilirsin dediğimiz zaman suçlu muyuz? Suçluymuşuz ama. Neymiş? Akşam evinin kapısını kilitlediğin zaman içeridekilerden sorumlusun. Dışarıdakiler ölsün. Ben bu zihniyeti ömrü boyunca babamdan gördüğüm terbiyeye göre kabul etmedim, kabul etmiyorum. Hepimiz aynı gemideyiz. Bakın ben o gün canlı yayınımda bu amca bana gelip de böyle böyle oluyor, benim ihtiyacım var dedi. 1-2 saat beynimde şimşekler açtı. Kömürcü kapalı, o kapalı. Ya en azından dedim ne yapabilirim. Daha sonra yaptığım canlı yayınlarda hep aklım o amcadaydı. Ve yani onun gibi insanlar bende çok listesi var. Çok hayırseverlere ulaşıyorum. Sadece o gün o amcayı yayınlarken bilin istediğim için, adam kendisini gizlemediği için. Ve benim hakkımda böyle düşünenlere de hakkımı helal ediyorum. Ama benim sayfamı terk edin. Engellemeden önce terk edin. Hepsine de özel mesaj atacağım. Gülşah Handoğlu'na da, Hakan Yılmaz'a da, Sertaç'a da hepsine mesaj at abisi. Oradan yaz hem de. Lütfen sayfamız, son videomuzu seyredin ve sayfamızı terk edin diye de yaz. Allah'a emanet olun. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Paylaşım yaparsanız bunu bana destek olmuş olursunuz. Bu yayınımı lütfen paylaşım yapın. Bu yayınım İnşallah son yayınım olmaz. Allah'a emanet olun.